Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim ve bugün oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Şimdi ondan size göstereceğim ama bir dakika arkadaşlar, bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar normalde burada bakın şöyle bir bisiklet yoktu değil mi? Bakın görüyorsunuz. Yaklaştırdım bakın, şöyle mora benzeyen bir bisiklet yoktu değil mi? Onu alacağız şimdi ama o biraz çocuk bisikleti gibi arkadaşlar. Hemen alıyorum, bekleyin. Aldım arkadaşlar ve bu bisikleti de boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir dakika, mesela ben bu renge boyadım, mavi, açık mavi. Ve son güncellememiz de arkadaşlar. Hani şurada bir zemin var ya. Ana, kar yağdığı için zeminler göstermem. Bir dakika, başka bir bölüme giyeyim. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar. Hadi lan, hadi hadi hadi. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, zeminler hiç böyle değildi ama sonra işte zeminlerimiz değişti arkadaşlar. Bir de bu zemin rengi yani çok azıcık yakışmış arkadaşlar. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Ekranda çıkan iki tane video Allah rızası için tıkla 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 tıkla. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.